Allah'ımızın emrine elinden geldiği kadar riayet eder, nehyettiğinden de uzaklaşır. Öyle korkar ki iki aslan arasında kalan kimse gibi Ehlullah'ın tarifine göre. Hatta insanın ayağına battığı zaman çok büyük eza veren dikenler gibi. Bu dikenin de bir ismi var. Sanki yollara o döşenmiş, o dikene basmamak için gayret ve çaba gösterir gibi çalışmaktır. Takva, aman ha nefsin arzu ve isteklerine, şeytanın aldatmasına, dünyanın oyununa, şeyatînül cinni vel ins, insanlardan da olan şeytanların yoluna girmemek için bu dikenlere basmamaya nasıl gayret ve çaba gösteriyorsa, emri ilahinin dışına çıkmamak için de bu çabayı, bu gayreti gösterir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün uyuyamamışlar. Sebebi de yatağın altında bir tane hurma. Acaba bu bana mı mahsus yoksa devlete mi ait? Devletin kendine mahsus bir yiyeceği, içeceği, malı ve erzakı mıdır diye uyuyamamış. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh Hazretleri Bağdat'ta iki sürü birbirine karışınca çoban çağırır, der ki bir koyun ne kadar müddet yaşar? O da altı yıl. Altı yıl harama düşerim korkusuyla et yememiş. Birincisi haramlardan kaçınmak. Takvanın birinci derecesi bu. Haram yememek, isyana gitmemek için. İkincisi şüphelerden kaçınmak. Çünkü haram belli, helal belli. İkisinin arasındaki hususlarda Mevla-i Zülcelal'den korkanlar sakınırlar. Bunlardan sakınmışlar.
Üçüncüsü, yine harama düşerim korkusuyla helalde de çok dikkatli olmuştur. Mesela Üstad-ı Alimimiz askerlik döneminde herkesin rahat yediği içtiği dağda yetişen eriklerden yememiş. Yedirmişler, belki haram olur. Halbuki bunda bir haramlık yok. Bunun gibi. Ve kıyle nedir? İnde ehli şer, şeriat ehlince edep el-vera, Mevla-i Zülcelal'in korkusunu gönülde taşımaktır. Mesela bir şehirde adamın ineği bir başka kimsenin bahçesinde istifade etmiş. Orada otlamış. Gayrimüslim olan komşusuna akşam kapısını çalmış, süt ikram etmiş. Onlarda da böyle ikram hali olmadığı için sormuş. Karşılıksız bir şey yapmıyorlar. Nedir bu ikramın sebebi deyince, işte bizim hayvan sizin kapıyı açık bulmuş, bahçenizdeki otlardan istifade etmiş, bu sizin hakkınızdır. Adam bu güzelliği görür de hiç İslam'a gelmez. Bunun gibi. Ve inde ehli hikme, hikmet ehlinin yanında edep, sıyanetün nefs, nefsi muhafaza etmek. Aynen şu yolda yürüdüğümüz gibi. Arabayla gelirken aman ha sağa sola sapmayın. O virajlara dönüşte trafik işaretlerine riayet edip süratini de ona göre ayarlayıp dikkat edildiği gibi. Trafik işareti altı bin altı yüz altmış altı A. Sıkıntıya düşmemek için diyelim ki bir okul önünden geçiyorsunuz, orada öğrencilerin resmini koymuş. Diyelim bir iş yeri veya bir inşaat, bununla meşgul olunan bir yer, iş arabası çıkabilir diye levha koymuş.
İleride bir viraj gelecek diye ona mahsus işaret koymuş. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyyeleriyle, ahadis-i Muhammediyeleriyle aman ha tehlikeye düşmesin ümmeti Muhammed diye ölçüler koymuş. Bunlara dikkat etmek. Artık hikmet ehli olunca onlar hayrı ve şerri birbirinden fark ettiren gönül olarak bunu bilen. Kalben hissediyor, biliyor, biiznillahü teala. Faydalı olanı alıyor, zararlı olanı atıyor, bunu gönlü hissediyor. Mesela yemek yerken biliyor. Yemeği yerken bu bir gayret ister ama. Bu bir çaba ister. Öyle hepimiz bunu bilemez. Bu nefsini mutmainne haline getirmiş, ıslah etmiş insanlar bilir. Bir diğerleri mümkün değil. Yemeği yerken ona dur diye bir ses gelir kalbinde. Bak mide üç kısma ayrılmıştır. Birisi yemek için, birisi içmek için, bir diğeri de nefes almak için. Sen ne yapıyorsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha yemeğe arzulu iken kalkın buyuruyor, ileri gitmez. Söz konuşurken de aynen öyle. Bir latife yaparken aşırısına gitmez. Bir yerde durur. Ona içinden bir ses yapma. Çünkü bu dil Hakk'ın kalemidir. Sana emanet olarak verilmiştir. Bak amel defterine günah yazılacak. Dikkat et. Gözünde de öyle, kulağında da öyle, her halinde öyle. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi salihler yolunda olursa Rabbimiz kendisini kendisine vaaz eder. Kendisinin irşatçısı olur. Yapamam. Bu hale geldiği zaman ona konuşmanıza hiç gerek yok. Onun kalbi konuşuyor zaten. Onun bütün ağzası konuşuyor. Çünkü bu noktaya gelmiş olur. Gözü diyor ki Allah'ım beni sana isyana bak diye vermedi. Başka kimselerin namusuna bak diye vermedi, ibret al diye verdi. Hakkı gör diye verdi, dikkat et diyor. Kulağı da onunla konuşur, bütün ağza konuşur mu? Bunu nereden çıkarıyorsun derseniz, kulum bana nafilelerle yaklaşır. Gören gözü, işiten kulağı, kavralayan eli, yürüyen ayağı olur. İşte bu.
Kendilerinin kendilerine vaiz olmalarının sırrı buradan gelir. Şimdi siz kamil mümin deyince, ihsan ehli deyince bir farkının mutlak olması lazım. Yaptığı işleri takva esasına göre yapmazsa İmam-ı Azam Rahmetullahi Aleyh Hazretleri. Dolu misaller var, bunu çok bildiğiniz için söylüyorum. Farkı fetvaya göre değil, takvaya göre ameldir. İşte bir üzerine bulaşan necaseti temizlemesi hadisesi. Fetva veriliyor. İş konusunda da veriliyor vesaire hususlarda da. Ama üstadımızın üstadı buyuruyor ki, yüz hoca diyelim, doksan dokuzu bu hususta fetva verse, bir tanesi de olmaz dese biz olmaz diyeni tutarız. İşte bu azimet ameldir. Demek ki fark, farzları yapmanın yanında oruç saati diyelim, nafile oruçlar da tutuyor. Pazartesi, perşembe. E, namaz, farzları yapmakla birlikte sünnetleri de yapıyor. İşrağını, kuşluğunu, evvabini, gece namazını, teheccüd namazını. Zekat deyince sadaka da veriyor. Kurban deyince fakir ve yoksula ikram içinde hayvan boğazı. Her türlü hizmette Allah'ımızın emretmiş olduğu, üzerimize yüklemiş olduğu emirlerle daha fazlasını yapmaya çalışıyor. Fark bu. İşte bu farkı gözetenlerin hususi ismi olmuştur. İhsan Mektebi. Hikmet ehline göre edep sıyanetün nefs, nefsi korumak. Azgın atı nasıl koruyacağız? Gemleyeceğiz. Bu azgın nefsi az yiyip, az uyuyup, az konuşmak, taatlerle gemleyeceğiz. Başka çaresi yok. Ve kâle ehl-i tahkik, hakikat ehilleri daha da bir ötesi edebi tarif ederken el edeb, el hurucu min sıdkil ihtiyar, bir kere kendi arzu ve isteğinden tamamen kopmuş, kendisini Mevlamızda eritmiş.
Muhabbetinde etmiş, Habibullah'ın muhabbetinde etmiş, kendisinden eser kalmamış. Hep Rabbimizin emirlerinde var olmuş. Ve tadarru ala bisâkil istifâ. Cenab-ı Hak'ta yok olmanı, Halikimiz karşısında hiç olmanın neşesi içerisinde Rabbimize yalvarmak ve yakarmak. İbnül Kayyim rahimehullahu teala ve hakikatül edeb, edebin hakikati isti'malul hulikil cemil, güzel ahlak elde etmektir. Ve lihâzâ kâne edeb istihrâcen bimâ fi tabi'ati minel kemâli minel kavli ilel fi'l. Bir kere kötülükten kurtulup anlatılan güzellikleri hayatında göstermektir. Ve huvel ahdu bi mekârimil ahlâk ve bi ibâretin uhra el vuku'u ma'al müstahsenât. Hep iyi olan, hayırlı olan, tavsiye edilen güzellikleri elde edip ey istimalü mâ yuhmedu kavlen ve fi'len. Hayırlı olan, övülen, bahsedilen, dinimizin övmüş olduğu, selim olan aklın kabul ettiği davranışları söz olarak ve yaşantı olarak göstermektir. Misle ta'zîmu men fevkak ve rifku bimen dûnek. Kendisinden üstün olanın ayağına hiçbir zaman bağ olmamak, onu devamlı ikramla, saygıyla karşılamak.